Ey Yüce Rabbim! Ya Rabbim, sana açılan ellerin hürmetine içimizde biriken bütün dileklerimizi kabul buyur. Bizleri bu dünyadaki dert ve belalardan uzak eyle ve ahiret hayatımızda da cennete layık kullarından olabilmeyi nasip eyle. Yeri göğü kudret eliyle ayakta tutan Allah'ım, hiçbir kulunu karanlıklarda bırakma. Dert verip derman aratma. Dertlerimize derman, hastalarımıza şifa ver ve bizlere gizli ve açıktan düşmanlık edenleri yanımızdan uzaklaştır. Ya Rabbim, Cennetül Baki'de Habibini bizleri komşu eyle. Amin, amin, amin.